Başkanım hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Gördüğünüz gibi verdiğimiz günde sözümüzde durduk. Pazartesi demiştim. Yüklenici firma geldi. Kabinlerimizi kurdu. Betonu kurumasını bekliyordu. Bugün de gördüğünüz gibi kazımız başladı. Kağızman'a buradan müjdeler olsun. İnşallah en yakın zamanda Kağızman doğalgazına kavuşacak. Ben buradan Kağızman hemşerilerime her zaman olduğu gibi verdiğimiz sözün arkasındayız. Sayın Vekilim Adem Çalkın işin takipçisi, günlük yüklenici firmamızı arıyor. Ve bugün de gördüğünüz gibi şehir merkezi başladı. Gördüğünüz gibi bir gün pazartesi demiştik, kabinler kuruldu, bağlantılar hazırlandı. Birazdan malzemeler geldi. Bugün itibariyle kazımız başladı.
Bu yıl
Tüm Kağızman ilçemize, halkımıza hayırlı olsun. Çünkü Kağızmanlı gerçekten her şeyin en iyisine layıktır.
Bu kışın inşallah doğalgazımızı ateşleyeceğiz başkanım.
Allah'ın izniyle yani buradan şimdiden müjdesini veriyorum. En yakın zamanda görecekler. Tabii bu bir reklam değil. 60 kilometreden yıllardır uğraşan Sayın Bakanıma, Sayın Vekilime, il başkanıma buradan çok teşekkür ediyorum. Gökten büyük bir yatırım. Ama bunu kötüye kullanmak isteyenler de var. Allah'ın izniyle kimseye fırsat vermeyeceğiz. Bir buraya kadar bu yatırım yapmışsak bu yılda Allah'ın izniyle %40 sözü vermiş müteahhitimiz. Yani şehir merkezinin çoğunluğu bitecek. Buradan hayırlı olsun diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim Ali Bey.